Bundan 6 ay önce benzer mevzular Ali Koç hadi ve yönetim istifa tezahüratları yapılırken benzer mevzuları konuşmuştuk ve aynı şeyleri söylemiştim. O günden bugüne de bir değişiklik olmadı. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un zihninde herhangi bir yerinde, zihninin herhangi bir yerinde seçime gitme gibi bir fikir, bir acaba bir soru işareti, gitsek daha iyi olur mu gibi bir düşünce söz konusu değil. Seçim opsiyonu dahi yok masada. Yani onu net bir şekilde söyleyebilirim ki Fenerbahçe yönetiminde seçime gidilmesi, güven oyu alınması gerektiğini düşünenler de var.
Var.
Bu konuda da muhalefet edenler, başkandan farklı düşünenler var. Ancak Fenerbahçe Başkanı'nın ben sandığı koyuyorum, kim adaysa aday, gelin seçime gidiyoruz deme gibi bir durumu söz konusu değil. Çok olağanüstü bir durum olur. Hani Fenerbahçe üst üste 6 maçı da kaybeder, artık tribünler dayanılmaz bir hal alır. Orada bilmiyorum ama orada da emin değilim. Yani Fenerbahçe'nin mevcut yönetimi ve başkanının 3 yıllık dönemi bitirmek istediğine dair söylentiler var. En azından benim konuştuğum insanlar onu söylüyorlar. İkincisi, Jose Mourinho ile devam ve transfer konusunda daha isabetli, biraz daha bu sezonun eksiklerini giderecek, yıldız, biraz taraftarı heyecanlandıracak transferler yapılacakmış tarzında bir. Biz kadroyu güçlendireceğiz. İstikrar, işte hep her sene teknik direktör değiştiriyoruz. Bu sefer değiştirmeyeceğiz. Jose Mourinho'ya güveniyoruz. Onunla devam etmek istiyoruz. Yine söylüyorum, 6 maç üst üste kaybeder ya da Kayseri maçındaki saçmalıkların bir benzeri söz konusu olur. Derbide Beşiktaş'a ağır bir mağlubiyet olur. Yani bilemiyorum, hani onları öngörmek mümkün değil. O zaman işler hızlı bir şekilde de değişebilir. Çünkü Fenerbahçe tüm, yani birçok futbol takımı gibi bu konularda gündeme göre de hareket ediyor. İkinci nokta tesisleşme konusunda. Bak, stadı büyütüyoruz. Maltepe'de biliyorsunuz bir arazi tahsis edilmişti. O konuda Sayın Cumhurbaşkanı ile de yapılan görüşme var. Bundan birkaç gün önce hatırlarsınız Ali Bey Cumhurbaşkanı ile görüştü.
Vardı.
Bu konuda da tesisleşme konusunda da o konuda da destek aldı. Yani stadın büyütülmesi, kapasitenin genişletilmesi ve işte Maltepe'de yapılacak altyapı ve yeni tesisin açıklanması bekleniyor. Şimdi ben bunları dün yazdığımda bunlar kendi fikrimmiş gibi hani algılandı. Benim fikrim değil, benim fikrim belli. Fenerbahçe'nin ben kongreye gitmesi gerektiğini düşünenlerdenim. Fenerbahçe'de kongreye giderken, yani yönetimin sorumluluk alıp kongre kararını alması, muhalefetin de sorumluluk alıp aday çıkartması gerektiğini düşünenlerdenim. O yüzden benim fikrim olarak lanse etmiyorum. Ben bana gelen bilgiyi sizlere aktarmış oluyorum ki daha net bir şekilde, doğru bir şekilde aktaralım. Şimdi dünkü toplantıyla ilgili olağan, her zamanki gibi bir toplantı gibi düşünülebilir değil.
Yani evet, Fenerbahçe Yönetim Kurulu üyeleri belirli zamanlarda toplanıyorlar ama dünkü toplantıda bazı yöneticilerin özellikle seçim konusunda fikirlerini belirttiklerini, ama yine söylüyorum, Ali Bey'in aklının ucundan herhangi bir noktasında seçime gitme, işte yeniden bir kongre yapma gibi bir durum söz konusu değil. Tamamen Bankalar Birliği'nden çıkmayı, Bankalar Birliği'nin çıkış sürecini yönetmeyi, tesisleşme dönemini başlatmayı, çünkü çok eleştiri vardı hatırlarsan, bir çivi bile çakmadın eleştirileri vardı. Artı Jose Mourinho ile bu sezonun üzerine daha iyi bir kadro kurarak gelecek sezon işte her kulvarda başarılı olma gibi bir düşünce var. Ha, bunun yapılıp yapılmaması, işte yıldızlar Samandıra'ya inecek meselelerinin gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini Ağustos ayında, Eylül ayında hep beraber değerlendiririz. Ama bugünkü mevcut gündem seçim değil, tamamen bunlar üzerine kurulu. Yani buna da Galatasaraylı arkadaşlar hayırlı olsun 26. şampiyonluğumuz diye <laughs> cevap verdiler. Haksız da sayılırlar mı? Haksız da sayılmazlar açıkçası maalesef.